Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. yirmi üç yirmi dört Ocak yani Salı ve Çarşamba günü için. Salı gününden dört maç hazırladım. Çarşamba gününden de beş maç hazırladım sizler için. Toplamda bu dokuz maçı değerlendirirken sizlere iddaa tercihlerimi paylaşıp sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Onun dışında arkadaşlar katıl gruplarımız hakkında kısaca bilgi paylaşacağım sizler için. Ekranda iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımı görüyorsunuz. Eğer ki bizlerle beraber profesyonel çalışmak istiyorsanız, kupon ve analizlerimizi beğeniyorsanız, yıldız taktiğimiz var, kumbara usulü sistemimiz var, yıllardır anlatıyoruz. Onu uygulamak isteyen arkadaşlarımız aramıza katıl butonu üzerinden de katılım sağlayabilir veya iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan bizlere mesaj yoluyla da arkadaşlar biz sizlere geri dönüş yaparak oradan da yine I B A N yoluyla da katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında yaptığımız başarıları veya başarısızlıkları YouTube'un topluluk sekmesinden veya Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. Premium'da müthiş ilerleyişimiz devam ediyor arkadaşlar. Ocak ayında fire vermeden ilerliyoruz ve toplamda on yedide on yedi ile arkadaşlar seriyle yolumuza tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki yıldız taktiğimizi kullanıyoruz. Kumbara usulü bir sistemimiz var. Günlük al çekil yapıyoruz. elli tane kupon paylaşmıyoruz. elli tane canlı vermiyoruz. Miktarlarımız, önerdiğimiz miktarlar hepsi zaten arkadaşlar oynanılabilecek kasa kontrolüyle tamamen önerdiğimiz miktarlar. Öyle on yirmi önümüze gelene bir işte on at beş at şeklinde paylaşımlarımız yok. Tamamen sistemle gidiyoruz ve müthiş bir ivme aldık arkadaşlar. on yedide on yedi. Pazar günde iki adet vermiştik. Normalde bir adet oluyor ama fikstürü iyi olduğu zaman ikiye de çıkabiliyoruz. Yine de o kuponlarımız da başarılı oldu. Firesiz yine günü tamamladık arkadaşlar ve yolumuza on yedi ile on yedide on yedi ile devam ediyoruz. Eğer ki aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa zaten az önce de bahsettiğim gibi iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan bizlere ulaşsınlar ya da katıl butonunu direkt kullanabilirler. Şimdi arkadaşlar gruplarımızdan böyle kısaca bahsetmek istiyorum. Yıldız Premium en üst seviye grubumuz. Zaten Yıldız Premium paketini alan alt paketleri de otomatikmen görebiliyor. Yıldız Premium'da neler yapıyoruz? Arkadaşlar Yıldız Premium'da günlük bir adet kupon oluyor. Fikstürün durumuna göre, almış olduğumuz ritme göre belki ikiye çıkıyoruz. Bunu her defasında söylüyorum zaten. Biz bir tane kuponla al çekil yapıyoruz ve yıldız taktiğimiz var. Kasa kontrolüyle tamamen ilerliyoruz ve bu doğrultuda her ay müthiş ivme yakalıyoruz. Her ay müthiş ek gelirler elde ediyoruz grubumuzdaki arkadaşlarımızla. Onun dışında Premium'da arkadaşlar bakın geçtiğimiz aylarda altı haftalık serimiz vardı. Sezonun rekor seviyesi bizde olduğunu düşünüyorum. altı hafta hiç yatmadan ilerledik. Şu anda da on yedide on yedi ile ilerliyoruz arkadaşlar. Gayet başarılı bir performansla yolumuza devam ediyoruz. Yıldız Misli grubu Premium'un alt paketi arkadaşlar. Zaten E, ücretli içerikler olduğu için arkadaşlar katıl butonu üzerinden de zaten bakabilirsiniz. Yıldız Misli grubumuzda neler yapıyoruz? Yıldız Misli grubumuzda da müthiş bir ilerleyişimiz vardı. Hafta sonu bocaladık arkadaşlar Yıldız Misli grubumuzda. Baktığımız zaman Yıldız Misli grubumuzda da arkadaşlar günlük bir adet misli kuponumuz oluyor. Onun dışında ilave olarak ekstra vermiş olduğumuz bir iki adet daha arkadaşlar kombin kuponları oluyor. Ee, Yıldız Misli grubumuzda da bu şekilde ilerliyoruz. N B A ve basketbol. Arkadaşlar bakın bugünden itibaren basketbol paylaşımlarımıza, gruplarımızda başlayacağız. Bunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki basketboldaki yaptığımız rekorları, kırdığımız rekorları herkes e, net bir şekilde biliyor ki YouTube'un bir numaralı basketbol kanalıyız. Yaptığımız işlere ve geçmişi referans alarak konuşuyorum. Bu bugünden itibaren de arkadaşlar yani basketbol paylaşımlarımıza başlayacağız. Katılmak isteyen arkadaşlarımız da aramıza katılım sağlayabilir. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bizimle beraber profesyonel çalışmak istiyorsanız, kupon ve analizlerimizi beğeniyorsanız aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Tabii ki hiçbir şeyin taahhütü, garantisi, kesini, mutlağı vesaire yok. Bu işler tamamen arkadaşlar her defasında söylüyorum ki olasılık üzerine olan işlerdir. Yani yüzde yüz kesin mutlak yok. Biz sadece sistemli bir şekilde kasa kontrolüyle ilerleyerek yaptığımız serilerle ek gelir sağlama peşindeyiz. Videolarımızda da arkadaşlar sizlere kayda değer yorumlar sunduğumu söyleyebilirim. Sizlere yeri geliyor kombin önerisinde bulunuyorum. Gerçekten müthiş işler ortaya koyuyoruz. E, videolarımızı arkadaşlar bizim burada izleyip, hani biz burada videolarımızda kesinlikle misli önerisi vesaire bulunmuyoruz. Hepsine minimal, en ufak değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirsin modunda paylaşıyoruz. Ha benle profesyonel mi çalışmak istiyorsun? Kuponlarımı mı görmek istiyorsunuz? E, ücretli gruplarımız var. Aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Videolarımızdan da faydalanabilirsiniz. Maçlar hakkında detaylı burada sizlere yorumsal bazda sunuyoruz arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa tabii ki değerlendirebilirsiniz. Hepsi de yatabilir. Hepsi de tutabilir arkadaşlar. Burada kimseye bir garanti, kesin iddiaya girmiyoruz. Yaptığımız başarılar da yıllardır net bir şekilde ortada. Şimdi başlayalım. Hemen ilk mücadelemizde Hatayspor Alanyaspor'la başlamak istiyorum. Salı gününün ilk mücadelesi saat beşte oynanılacak. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar Süper Lig, yani bizim ligler gerçekten enteresan. Ee, böyle dünyada en enteresan liglerden bir tanesi olduğunu ifade edebilirim çıkan sonuçlara geçtiğimiz hafta sonu bakarsak. Ee, oralara da değineceğim ama hızlıca maçı yorumlamak istiyorum. Bu iki takımı değerlendirecek olursak öncelikle arkadaşlar Hatayspor'la başlamak istiyorum ki biliyorsunuz ki Hatayspor ligde uzun zamandır kazanamıyor. Volkan Hoca tabii ki bu maçta çok daha konsantre bir şekilde takımı sahaya süreceğini ve oyuncularda da bu seviyenin yüksek seviyede olacağını düşünüyorum. Alanyaspor'da baktığımız zaman Fatih Tekke ile çıkışa geçmişlerdi ama son zamanlarda bir tık daha performans düşüşlüğünü rahatlıkla maçları izleyerek görebiliyoruz. Alanyaspor'da yine eksikler var arkadaşlar.
Ben bu karşılaşmada artık bir Hatayspor'un artık bir üzerindeki ölü toprağı atacağını düşünüyorum. Zaten Hatayspor hep böyle bir e, karşılaşmalarına bakın arkadaşlar. Öne geçmiş olduğu karşılaşmalarda hep genel boyutta son dakikalara doğru yemiş oldukları gollerle beraber e, üç puanı ne yazık ki ulaşamamışlardı ama ben burada bir dediğim gibi konsantresi yüksek bir Hatayspor bekliyorum ve burada ben arkadaşlar Hatayspor'dan bir galibiyete bir tık daha ön planda baktığım bir karşılaşma olarak değerlendirsem de yine de maç sonu bire yönelmeyeceğim arkadaşlar. Tarafa girilmesini riskli görüyorum. Ben burada mesela örnek veriyorum. Bu karşılaşmalar genel boyutta mesela birden sıfır, ikiden sıfır ayarında çok görebildiğimiz için ben bu karşılaşmada tamamen Hatayspor'un herhangi bir yarı kazanır tercihine yönelmek istiyorum. Çünkü sebebi şu, maçın sıfırı da var arkadaşlar. Hatayspor her ne kadar bir tık daha öndeymiş gibi anlatsam da formsal anlamda arkadaşlar geri plandalar ama böyle bir takım bir yerde zaten bir reaksiyon veriyor. Kötü giden bir takım bir yerde zaten reaksiyon veriyor arkadaşlar. O yüzden ben burada herhangi bir yarıyı Hatayspor kazanır tercihine yönelmek istiyorum. En iddaa tercihim de bu olacaktır. Onun dışında arkadaşlar ilk yarı atacak olduğu, Hatayspor'un ilk yarı atacak olduğu bir golü de sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz. Yine böyle güzel bir oranı var arkadaşlar. bir seksen beş yurt içi oranı veriyor. Avrupa ikamette daha yüksektir bu seviye. Gelelim arkadaşlar Beşiktaş Adana Demir mücadelesine. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak ilk olarak Beşiktaş'la başlamak istiyorum ki geçtiğimiz hafta sonu biliyorsunuz ki Pendikspor karşısında dört sıfır yenilerek ağır bir yenilgi aldıklarını ifade edebilirim. Tabii ki burada artık kendi seyircisi önünde özür niteliğinde bir mücadele olacağını da yine altını çizmek istiyorum. Beşiktaş'ta arkadaşlar gerçekten grafiksel anlamda değişen oyun yapısını her hafta rahatlıkla görebiliyoruz. Ne olacağı belli olmayan bir ligimiz var arkadaşlar. Gerçekten bizler de şaşırıyoruz izlerken. Beşiktaş'a bakıyoruz mesela, örnek veriyorum. Hani en sonki videomda da bunu yorumlarken söylemiştim. Rize Spor deplasmanında formda bir Rize karşısında dört sıfır gibi net bir skorla galip geliyor. Ondan sonra kendi evinde üç sıfır Karagümrük'ü yeniyor. İki maçtır gol yemiyor ve performans ve oyun adı altında da bakacak olursak üst düzey iki mücadele çıkarırken ligin vasat Pendikspor karşısında dört tane gol yiyorsun. Ya bu tabii ki de arkadaşlar inanın ki hani ben Beşiktaş taraftarı değilim ama e, taraftarsal açıdan da baktığımız zaman gerçekten hayal kırıklığı. E, burada tabii ki de kendi evindeki arkadaşlar e, mevcut kadrosuna da bakacak olursak bu karşılaşmadan zaten arkadaşlar Beşiktaş'ın yenmesi için büyük riskler Alması gerektiğini ifade edebilirim. Yani risk alırken de geride boşluk bırakacaklarını yine söylemek istiyorum. O yüzden bu karşılaşmada tarafa bulaşmayın. Goller yönünden değerlendireceğim ben de. Adana Demir'e de şöyle iki cümle kurmak istiyorum ki biliyorsunuz ki Hikmet Hoca ile anlaştılar. İlk mücadelesini Ankara Gücü ile berabere kalarak sonuçlandı. Adana Demir'in zaten deplasman karnesi sıfır olan bir ekip. E, deplasmanda ligde galibiyeti bulunmuyor diye biliyorum ben arkadaşlar. O yüzden Adana Demir'deki zaten gidişata baktığımız zaman zaten içler acısı diyebilirim. Gerçekten hani nerede o e, sezon başındaki Adana Demir, yani hem Avrupa'da hem ligde fırtına gibi esiyorlardı ama e, bir yuvarlanmaya başladılar ve bu yuvarlanmanın ardı ardı kesilmiyor. Halen de yuvarlanıyorlar. İyi bir futbol oynadıklarını zaten ifade edemeyeceğim ama burada iki takımın da morale ihtiyacı var. Ben burada hani Adana Demir'e bize bir puan yeter mantığıyla çıkacağını düşünmüyorum. Risk alarak onlar da oynayacaklarını ifade edebilirim. Yani iki takım da risk alacaktır. Goller yönünden sıkıntı çıkmayacağını düşündüğüm karşılaşmalardan iki buçuk gol üstü ben temiz geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, hatta karşılıklı gol var olur ve iki buçuk gol üstü şeklinde de oran arttırmak isteyen arkadaşlarımız bu yönde de arttırabilir ama ben direkt iki buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Pendik Spor Kasımpaşa ile devam edelim. Açıkçası bu iki takımı biraz böyle iddaa ağzıyla yorumlamak istiyorum ki Pendik Spor biliyorsun ki Beşiktaş karşısında dört sıfır gibi bir skorla galip gelerek morallendi. Ee, tabii ki burada artık ne şekilde oynayacaklarını maçı izleyince göreceğiz ama Pendik Spor'un oyununu biliyoruz ki mücadeleyi bırakmayan e, bir oyun yapısına sahip. Bütün mücadele, yani bütün maçlarında mücadele zaten her zaman ön planda olan bir ekip arkadaşlar. E, oyuncu kadro kalitesinde bakacak olursak evet ligin altında vasat bir kadroya sahipler ama mücadele yönünden ben gerçekten hakkını vermek istiyorum ki Pendik Spor'u tebrik ediyorum o yönde. E, Kasımpaşa'ya baktığımız zaman değişkenlik gösteren bir oyun kimliğine sahip olan bir ekip kardeşim. Yani Kasımpaşa gerçekten çok garip bir takım. Bir maç bakıyorsun bütün defans hattında yapılabilecek bütün hataları bizlere gösteriyorlar. Diğer maç bakıyorsun Real Madrid. Yani çok garip bir takım gerçekten. Ee, dediğim gibi bizim ligin takımları arkadaşlar böyle önceki maçlara göre değerlendirmesi yapılmıyor. Yani analizsel bazda bile çok e, değişkenlik, böyle garip garip istatistikleri e, çıkıyor. E, bu karşılaşmayı fazla uzatmayayım. Ben arkadaşlar gollü bir mücadele yine bekliyorum bu karşılaşmadan. Karşılıklı gol vara yönelmek istiyorum. Zaten herkesin beklentisi de bence bu şekilde olacağını düşünüyorum. E, ben temiz de geleceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var.
Bu karşılaşma için en ideal tercihim. Maçı gollü bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. O yüzden maç sonu sıfır tercihine de yönelebilirsiniz. Kasımpaşa burada bir tık daha sanki ön planda dursa da yine de goller yönünden ben arkadaşlar değerlendirmek istiyorum. En ideal tercihim dediğim gibi karşılıklı gol var. Pendik Spor'u maç sonu sıfır tutmanın sebebi de şu arkadaşlar. Bakın iddaa ağzıyla komplo teorisi üzerine konuşuyorum. Genelde böyle arkadaşlar birinci sınıf takımları yenen biraz da alt seviye takımlar bir sonraki basit karşılaşmalarını kaybediyorlar. Yani bunu bu şekilde gözlemlediğimi ve böyle bir istatistiği de sizlere sunabilirim. Yani örnek veriyorum, Pendik mesela Galatasaray'ı yeniyor veya berabere kalıyor veya Beşiktaş'ı yeniyor. Değil mi? Ondan sonraki karşılaşmış olduğu dengi takımla berabere kalıyor veya kaybediyor. Bunu çok gördüğümüz için iddaa ağzıyla konuşmak istediğim için o yüzden bunu da söylemek istedim. Karşılıklı gol var söyledik bu karşılaşmaya. Braga'ya gelelim. Sporting Lisbon'dan karşılaşıyor. E, Braga'da pek formda olduğunu ifade edemem. Hatta kendi evindeki oyununa da bakacak olursak deplasman karnesi daha iyi bir e, Braga olduğunu ifade edebilirim. Lisbon gerçekten bence son derece müthiş formda olan bir ekip. E, son lig mücadelesinde de gol oldu, yağdılar. Müthiş bir performans ve ivme yakalayan Lisbon burada tabii ki de bence bir adım daha önde olduğunu ifade edebilirim ama yine de kupa mücadelesi Lisbon herhangi bir yarıyı kazanır tercihine ben e, girmek istiyorum. En ideal tercihim de bu yönde olacak. Lisbon herhangi bir yarıyı kazanır. Şimdi gelelim çarşamba gününe arkadaşlar. Salı günü için dört maçı sundum sizlere. Şimdi çarşamba gününün maçlarını paylaşacağım. Şimdi çarşamba gününden ilk mücadelemiz Gaziantep Konyaspor. Açıkçası ben Gaziantep'i defans adı altında bakacak olursak direnç sağlayan müthiş takımlar arasında olduğunu ifade edebilirim Süper Lig'de. Yani gerçekten belli bir düzeyde, belli bir sistemde oynayan ekipler arasında olduğunu yine ifade etmek istiyorum. Konyaspor'un değişken yine bir performansı var. Yine bu karşılaşmada ne şekilde arkadaşlar, ne dengi e, sahada olup e, oyun planını e, ne kadar uygulayabilecekler bunu zaten izleyerek göreceğiz. Ama ben bu karşılaşmada Gaziantep'i arkadaşlar hem kendi evinin avantajıyla beraber bir adım daha önde olduğunu ifade edebilirim. Bu karşılaşma için de yine ben herhangi bir yarıyı kazanır tercihine yönelmek istiyorum. Gaziantep herhangi bir yarıyı kazanır. Bu karşılaşma için benim en ideal tercihim olacaktır arkadaşlar. Başka da dokunmam bu karşılaşmaya. Aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Başakşehir Fenerbahçe'ye baktığımız zaman e, az önce de ifade etmiş olduğum gibi bizim ligin garipliğinden bahsetmiştim. Yani Fenerbahçe bu kadar formdayken ve Galatasaray Trabzonspor mücadelesi varken kendi evinde Samsunspor'u bu arada gerçekten tebrik ediyorum ama biraz da gerçekçi boyutta konuşmak adına söylüyorum bunu. Sonuçta şampiyonluk hedefi olan müthiş form yakalamış bir Fenerbahçe e, kendi evinde Samsunspor ile berabere kalıyorsa ya bizim ligler enteresan bir lig. Galatasaray beş tane atıyor. Tebrik ederim. Bakın ben bunlara bir şey söylemiyorum. Sadece olayları anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani burası yanlış anlaşılmasın.
Pendik dört tane atıyor Beşiktaş'a vesaire. Ee, biraz garip ha. Galatasaray tabii ki favori, yener. Ben bunu her defasında söylüyorum ama dediğim gibi derbi mücadelesi ama beş tane yemesi garip geldi değil mi? Yani ben bunları sadece bahsetmek istiyorum. Yoksa hani iki bir biter, üç bir biter vesaire eyvallah. Ama e, bizim ligler enteresan ligler yani gerçekten bunu altını çizerek söylemek istiyorum. Başakşehir formda, gerçekten onlar da lige çok kötü bir başlangıç yapmışlardı ama son haftalarda yine toparlandılar. Geçtiğimiz yıllardaki bildiğimiz Başakşehir futboluyla beraber yine çıkışa geçtiklerini ifade edebilirim. Fenerbahçe tabii ki de Samsunspor e, beraberliği sonrası arkadaşlar burada yine bir çıkış yakalayıp yine moral kazanmak isteyecektir. Karşılarında iyi bir takım var. İyi bir direnç gösterecek olan bir takım var. Tabii ki Fenerbahçe teknik heyeti buna bir önlem alarak zaten planlı programlı sahaya çıkacaktır. Ama buradaki temel boy şu ki oyuncu bazında da bakacak olursak, oyun anlamında da bakacak olursak Fenerbahçe zaten deplasman karnesine de bakacak olursak deplasmanda çok iyi ekiplerden bir tanesi. Şampiyonluğu da zaten genelde deplasman karneleri belirliyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ben burada Fenerbahçe'den en az iki gol bekliyorum. Deplasman bir buçuk gol üstüne yöneleceğim. Abuk zubuk bir beraberlik de çıkar. Böyle gider iki iki biter, e, şaşırmam diye tamamen deplasman bir buçuğuna yönelmek istiyorum. Zaten bu maçı Fenerbahçe'nin kazanması için en az iki tane ve üzeri atması gerektiğini de ifade edebilirim. Öyle kitlenecek olan bir karşılaşma e, olacağını düşünmüyorum. Deplasman karnesi iyi olan Fenerbahçe'den en az iki gol bekliyorum. Dep bir buçuk gol üstü en ideal tercihim. Evet, maçı da iki tutuyorum ama dediğim gibi ne olur ne olmaz diye dep bir buçuk üstü olarak değerlendirmek istedim. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Mallorca Girona mücadelesi. Buraları böyle çok hızlı vermek istiyorum arkadaşlar. Direkt karşılıklı gol var olarak yönelmek istiyorum. Bu karşılaşmaya iki üç gol bandında da sıkışabilir. Sistem kuponlarınıza iki üç gol bandını da yazabilirsiniz. Ama en ideal tercihim çok güzel bir orandan bir yetmiş dört vermiş. Karşılıklı gol var. bir yetmiş dört yurt içi orandan en ideal tercihim olacaktır. Fulham Liverpool arkadaşlar, bu mücadeleyi öncelikle müthiş bir form grafiği yakalamış Liverpool. Tabii ki de favori. Burada ben iki buçuk gol üstüne direkt yöneleceğim. Fulham'dan da yine zaman zaman bulacak oldukları pozisyonları değerlendireceğini düşündüğümden dolayı gollere eşlik edeceğini yine düşünüyorum. iki buçuk gol üstü tek tercih olarak sizlere öneriyorum. Ve son mücadelemizde Atletico Bilbao Barcelona mücadelesi. Barcelona bu arada Betis karşısında müthiş bir futbol ortaya koyduklarını, keyifli bir futbol vardı. Betis de gerçekten güzel bir e, oyun bizlere izletti. E, çıkışta olan bir Barcelona varken tabii ki de Barcelona'nın bu çıkışını değerlendirmek istiyorum. Bilbao iyi bir takım, kendi evinde iyi bir direnç gösteren takım olsa da ben burada Barcelona'yı bir tık daha önde tutuyorum ama ne olur ne olmaz diye ben yine herhangi bir yarıyı, bakın deplasman herhangi bir yarı kazanır tercihine yönelmek istiyorum. Çünkü yine böyle birden sıfır, ikiden sıfır ayarında değişik senaryolarda görebileceğimiz Karşılaşmalardan olduğundan dolayı ben deplasman herhangi bir yarıyı kazanır tercihine yönelmek istedim. E, toplamda dokuz maç tahmininde bulundum. Hepsi de yatabilir, hepsi de tutabilir arkadaşlar. Kombin önerisinde videomda bulunmuyorum. Katıl gruplarımızda zaten aktif olarak paylaşıyoruz. Bizlerle beraber eğer ki profesyonel çalışmak istiyorsanız katıl butonu üzerinden aramıza veya iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan ulaşırsanız sizlere yardımcı oluruz. Ee, bizimle beraber profesyonelce hareket etmek veya yıldız taktiğimiz var, kumbara usulü sistemimiz kullanmak isteyen arkadaşlarımız, şansımıza ortak olmak isteyen arkadaşlarımız aramıza katılım sağlayabilir. Ee, videomuzda paylaştıklarımızın hepsi de yatabilir. Bunu elli kere söyleyemeyeyim arkadaşlar. Beni öyle diğer kanallarla karıştırmayın. Biz burada yıllardır dürüst bir şekilde işimizi yapıyoruz ve üst düzey başarılarla, rekorlarla sizlere burada hem videoda hem katıl gruplarımızda başarılı bir şekilde ilerleyişimiz her defasında devam ediyor. Aramıza katılmak istiyorsanız dediğim gibi katılım yapabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Eğer ki zaten beğenmiyorsanız izlemeyin. Yani ben şunu da anlamış değilim. Yani geliyor burada birçok insana için söylüyorum tamamen. Yok reklam yapmayacağım burada. Ya ben de enayiyim. Sen çalışıyorsun o zaman bedavaya çalış yani. Hiç hiçbir şekilde ya ben kazandıracağım hem reklam yapmayacağım. Ya böyle saçma sapan e, cümleler kuran arkadaşlarımızın biraz dediğim gibi bunlar sadece oksijen alıp yaşayan arkadaşlarımız. Kendisini geliştirmemiş tipler. O yüzden e, genel boyutta bunlar gün içerisinde bir iki tane çıkabiliyor ama bizi genel boyutta kaliteli insanlar izliyor. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.